Rüyada valiz görmek, hazırlık, yolculuk, taşınmak istenen duygular ya da geride bırakılması gereken yüklerle ilgilidir. Valiz, hem içindekilerle doludur, hem de gideceğiniz yere dair bir mesaj taşır. Bu rüya, genellikle zihinsel ya da ruhsal düzeyde bir geçiş, karar aşaması ya da içsel taşınma süreci ile bağlantılıdır. Valiz rüyası, hayatında neyi alıp götürmek istiyorsun, neyi artık geride bırakmalısın sorusunun sembolik bir dışa vurumudur. Pozitif çağrışımlar. Yeni başlangıçlar. Rüyada valiz hazırlamak veya bir valizle yola çıkmak, yeni bir yaşam evresine geçişi, umut dolu bir başlangıcı simgeler. Kendini toparlama. Dağınık bir valizi düzenlemek, kişinin kendi iç dünyasını, geçmişini veya ilişkilerini düzene sokma çabasıdır. Fırsatlara açılmak. Valizle yolculuğa hazırlanmak, beklenmedik fırsatlara, iş değişikliklerine veya ruhsal gelişime açık hale gelindiğini gösterir. Geçmişle barış. Eski ama sağlam bir valiz görmek, geçmişten gelen değerlerin hala size güç verdiğini gösterir. Negatif çağrışımlar. Taşınan yükler. Ağır bir valiz görmek ya da taşımakta zorlanmak, kişinin hayatında uzun süredir taşıdığı duygusal yükler, pişmanlıklar veya sorumluluklara işaret eder. Hazır olmama. Valizsiz kalmak ya da hazırlıksız yakalanmak, bir değişim sürecine zihinsel veya ruhsal olarak hazır olunmadığını gösterebilir. Kaçış isteği. Valizle bir yerden kaçmak, kişinin yüzleşmek istemediği konulardan uzaklaşma arzusunu ya da duygusal kaçışlarını yansıtabilir. Bitmemiş hesaplar. Valizin kapanmaması ya da eksik olması, tamamlanmamış işler, ifade edilememiş duygular ya da ruhsal olarak yarım kalmış süreçleri temsil edebilir. Psikolojik yorum. Psikolojik olarak valiz, kişisel hafızanın, kimliğin, anıların ve kendilik algısının bir taşıyıcısıdır. İçine neler koyduğunuz, neyi sığdırmak istediğiniz ya da neyi dışarıda bıraktığınız doğrudan bilinçaltınızı yansıtır. Valiz kim olduğunuzu değil, kim olarak devam etmek istediğinizi temsil eder. Valiz topluyorsanız, içsel bir hazırlık sürecindesinizdir. Valizi kaybediyorsanız, kimlik bunalımı, kararsızlık ya da geçmişi kaybetme korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Boş valiz görmek, hayatınızda boşluk duygusu veya anlamsızlık hissi olabilir. Dolu valiz, sizi meşgul eden çok fazla şey olduğunu ve sadeleşmeye ihtiyaç duyduğunuzu gösterir. Bu rüya sıklıkla şu içsel çağrıyı taşır.
Ne kadarını gerçekten ben seçtim, ne kadarını taşımaya mecbur kaldım? İslami ve tasavvufi yorum. İslami kaynaklarda rüyada valiz görmek, bir hazırlık sürecine girildiğini, yeni bir nasibin yaklaştığını, bazen de iç yolculuğun başladığını işaret eder. Valiz hazırlamak, hayırlı bir yolculuğa, kısmete veya yer değişikliğine delalet edebilir. Ancak valiz taşımakta zorlanmak ya da sürekli valizi kaybetmek, dünya meşgalesine fazla takılmak ve iç huzuru unutmak şeklinde uyarıcı bir mesaj da taşıyabilir. Tasavvufta ise valiz, kalbin taşıdığı şeylerdir. Kalp, bir yolcunun valizidir. İçine ne koyarsan, yolculuğun şekli de ona göre olur. Valiz, nefsin arzu ettikleriyle ruhun özlemleri arasındaki farkı sana gösterir. Bir derviş için dolu bir valiz, dünyaya fazla bağlandığını, sadeleşme ve terk etmeye ihtiyaç duyduğunu fısıldar. Boş bir valiz ise artık yeni bir hakikat taşımaya hazırsın mesajını taşıyabilir. Yorumlara şunu yazabilirsin. Ben hangi yükleri taşıyorum ve hangileri artık gitmeli? Senin valizin nelerle doluydu? Yorumlarda konuşalım. Yeni rüya yorumları için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.